Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz matematik 2 kısmının polinomlar konusu. Size polinomları dilimde döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk olarak polinomun tanım olarak ne olduğunu irdeleyelim. AN, AN-1, AN-2, A2, A1, A0 birer reel sayı ve n bir doğal sayı olmak üzere Px eşittir AN çarpı x üzeri n artı AN-1 çarpı x üzeri n-1 artı a2x kare artı a1x artı a0 biçimindeki reel sayılarda tanımlanmış fonksiyonlara reel katsayılı polinom denir. Yani polinomumuz olması için x'li terimlerimiz ve reel katsayıları olması gerekiyor. Polinomumuzun normal fonksiyondan farkı katsayıları reel sayı ve üslerinin doğal sayı olması. Bunu tekrar değineceğim. Polinom fonksiyonumuzdaki, yani polinomumuzdaki terimlere bakılacak olursak terimlerimiz an çarpı x üzeri n. Burada an x üzeri n gördüğümüz bir terim. An eksi 1 x üzeri n eksi 1 burada bir terim. Ve arada polinomumuz devam ediyor. A2 x kare de bir terim. A1x ve A0 hepsi birer bir terim oluyor. Ve polinomumuzda terimlerimizin katsayıları var. Katsayılarımız x terimimizin başındaki sabit katsayı. AN, AN, AN eksi 1, tabi burada n eksi 1 indis, A2, A1 ve A0 bunlar polinomumuzun terimlerinin katsayıları oluyor. Ve ayrıca polinomumuzun bir baş katsayısı var. Baş katsayıdan kastımız en büyük dereceli, en büyük üssü olan terimin katsayısı oluyor. Burada en büyük derece x üzeri n olduğu için onun başındaki katsayı da A üzeri AN olduğu için polinomumuzun baş katsayısı AN oluyor. Ve polinomumuzda olması şart değil ama genellikle vardır. Sabit terim, bir tane sabit terim bulunur. Burada A0 olarak gösterdik. Polinomumuzun sabit terimi A0'dır. Ve polinomun derece kavramı var arkadaşlar. Polinomun derecesi en büyük terim, dereceli terimin derecesi. Mesela örnek verelim. X kare artı 2x artı 1 polinomunun derecesi en büyük derece 2 olduğu için 2'dir. Şimdi demin bahsettiğim gibi polinomumuzun şartlarından bahsedeceğim. Herhangi bir fonksiyonun polinom olabilmesi için iki tane şartı var arkadaşlar. Birincisi terimlerimizin üssü doğal sayı olmalı. Yani doğal sayı neydi? Sıfırdan başlayıp sonsuza kadar uzanan sayılardır. 0, 1, 2, 3, 4, 5 gibi. Terimlerimizi, x'li terimimizin üssü doğal sayı olacak. İkinci şartımız polinomumuzdaki terimlerin katsayıları reel sayı olacak. Yani karmaşık sayı veya belirsizlik herhangi bir durum olmayacak. Köklü sayılar olabilir, kesirli sayılar olabilir. Bunların hepsi reel sayı grubuna giriyor. Hatırlatmak istedim. <clears throat> Örnek verecek olursak polinom olarak <clears throat> px eşittir x küp artı 3x kare artı 2x artı 1. Gördüğünüz gibi Burada polinomumuzun derecesi 3'tür. Yazacak olursak der px eşittir 3'tür. Çünkü polinomumuzda en büyük derece 3'tür. Şimdi buraya geçiyorum arkadaşlar. Örnek bir soruyla başlayalım. Yukarıdakilerden kaç tanesi polinomdur? Şimdi arkadaşlar 5 tane polinomumuz var. Birincisi px eşittir 3x kare eksi 5x artı 1. Bu bir polinom mu? İnceleyelim. Katsayılarıma bakıyorum. Katsayılarım 3, 5 ve sabit terimim 1. Katsayılarım reel sayı. Birinci şartımı sağladım. İkinci şartım ise üstlerim doğal sayı olacak. 2 ve 1. Bu iki şartı da sağlıyor mu? O zaman px fonksiyonu polinomdur. İkinci şıkka gelelim. İkincisi qx eşittir 7. Bu qx eşittir 7 sabit bir polinom. Bunu fonksiyonlardan da hatırlayacağınız üzere. X'li terim yok. Sadece sabit bir sayı var. Bu da polinomdur. Polinom olması bir engel değildir. İkincisi de tik attım. Üçüncü şıkkımız rx eşittir kök x artı 5. Tekrar yazacak olursam kök x'i üslü sıradan hatırlayacağınız üzere x üzeri 1 bölü 2 artı 5 şeklinde yazacağım. Dikkat ederseniz 1 bölü 2 doğal sayı değildir. 1 bölü 2 reel sayıdır. Doğal sayı olmadığı için Rx polinomumuz polinom değildir. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü fonksiyonumuz olan kx fonksiyonuna bakacağız. Bu bir polinom mu değil mi inceleyeceğiz. Kx eşittir 3x kare eksi 1 bölü x artı 2. Kx fonksiyonumu şöyle şekilde gördüğünüz gibi düzenledim. 3x kare eksi 1 bölü x'i x üzeri 1, x üzeri eksi 1 olarak yazdım. Artı 2. Şimdi katsayılarım 3, 1 ve sabit terimim 2. Burada bir sıkıntı yok. Katsayılarım reel sayı. Ancak x'li terimin üzerine bakarım. Eksi 1. Eksi 1 doğal sayı olmadığı için ve polinomun üstlerinin doğal sayı olması gerektiği için bu bir polinom değildir. Beşinci şıkka geçiyorum. Tx eşittir kök 2 çarpı x üzeri 4 artı 1 bölü 2x eksi 4. Katsayılarıma bakıyorum. Kök 2, 1 bölü 2 ve sabit terim eksi 4. Hepsi reel sayı. Bunda sıkıntı yok. Ancak, pardon özür dilerim, düzeltiyorum. Ve x'li terimlerimin üstü de 4, 1 doğal sayı olduğundan dolayı bu da şartı sağlıyor. Ve bu tx fonksiyonum aynı zamanda bir polinomdur. Yani sadece üçüncü şık polinom olmadığı için 4 tanesi polinomdur. Cevabımız 4.
Ve ikinci soruya geçiyorum arkadaşlar. Px eşittir x üzeri 8 eksi x üzeri 12 bölü m eksi 1 artı 3 çarpı x üzeri m eksi 4 eksi 2x artı m ifadesi bir polinom olduğuna göre m'nin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada polinomun olması için x'li terimlerinin üstünün doğal sayı olması şartına vurgu yapılmış bu soruda. Ne demek bu? Gösterelim. Gördüğünüz gibi x'lerin üstünde bir 12 bölü m eksi 1 var. 12 bölü m eksi 1. 12 bölü m eksi 1'in sıfırdan 0 ve sıfırdan büyük olması lazım. Aynı şekilde m eksi 4'ün de sıfırdan büyük olması lazım. Ama aynı şekilde şimdi kesirli fonksiyonlarda paydanın sıfır olması belirsizlik yaratacağından dolayı m eksi 1'in sıfır olmaması lazım. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Şimdi m'ye verebileceğim <clears throat> değerlere bakalım. M'ye burada m1 olamaz. M'ye 2 vermeyi deneyeyim. 2 bölü 1, 2 eksi 1, 1. 12 bölü 1, 12 şartı sağladı. Ama m'ye 2 verdiğim zaman 2 eksi 4 eksi 2 şartını sağlamadı. M 2 olamaz. M'ye 3 vermeyi denersem o 3 eksi 1 2. 12 bölü 2 6 oldu. Ancak M'ye 3 verdiğim zaman 3 eksi 4 eksi 1 olduğundan dolayı eksi 1 sıfırdan küçük olduğu, yani doğal sayı olmadığı için olmadı. 3'ü de 3 de sağlamadı. 4 vermeyi deniyorum. 4 eksi 1 3. 12 bölü 3 4. 4 oldu doğal sayı. Ve burayı da 4 verecek olsam 4 eksi 4 0 1 oldu. 4 sağladı. M'ye 5 verebilir miyim? 5 eksi 1 4. 12 bölü 4 3. Burada sıkıntı yok. Burada 5 verirsem 5 eksi 4 1 sağladı. M 5 olabilir. M'ye 6 verebilir miyim? <clears throat> 6 eksi 1 5. 12 bölü 5. Polinomumuzun üssü rasyonel sayı olamaz. Doğal sayı olacak. O yüzden 5 olamaz. M'ye 6 vermeyi deneyeceğim. Pardon özür dilerim. 5 olabilirdi, 6 olmuyor değil mi? Evet. M6 olmuyor. Yanlış söyledim arkadaşlar. Kusura bakmayın. 5 var. M'ye 7 verecek olursam 7 eksi 1 6. 12 bölü 6 2. 2 oldu. 7 eksi 4 3 7 oldu. M'ye 8 verirsem 8 eksi 1 7, 12 bölü 7 direkt sağlamadı. Çünkü rasyonel sayı olmayacak.
M'ye 9 verirsem 9 eksi 1 8, 12 bölü 8 yine rasyonel sayı oldu. Olmadı. M'ye 10 verirsem 10 eksi 1 9, 12 bölü 9 yine rasyonel sayı oldu. Olmadı. M'ye 11 verirsem 11 eksi 1 10, 12 bölü 10'dan yine rasyonel sayı oldu. Olmadı. M'ye 12 verirsem son olarak 12 eksi 1 11, 12 bölü 11 olmadı. Zaten bundan sonra daha fazla veremem çünkü üst kesirli oluyor. Şimdi verebildiğim 4 var. 4, 5 var. Arkadaşlar son olarak da m eşittir 13 değeri de sağlar. Çünkü 13 yazdığım zaman 13 eksi 1 12, 12 bölü 12 1 yapar. 13 değerimi de sağlar. Yani sağlayan değerler 4, 5, 7, 4, 5, 7 ve 13 değeridir. Bunları toplayacak olsam 4 artı 5 artı 7 artı 13 20, 25, 29 yapar. Cevabımız 29'dur. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Lütfen bir yorumda bulunursanız beğenmediğiniz noktaları veya tavsiyede bulunacağınız noktaları açıklamada yorumda belirtirseniz sevinirim. Teşekkür ederim. İyi günler.